Arkadaşlar, bugün size olumlu cümle, olumsuz cümle, verb fiilin olumlu ve olumsuz cümlelerde kullanımından bahsedeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi örnekler verdik. I work, ben çalışırım. I don't work, ben çalışmam. You run, sen koşarsın. You don't run, sen koşmazsın. He walks, o yürür. He doesn't walk, o yürümez. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi he walks. Burada walk'ın sonrasına S takısı gelmiş. O yürür. Burada ise he doesn't walk. Bakın, burada S takısı düşmüş. O yürümez anlamını almış. Bir sonraki derslerimizde bundan da bahsedeceğim. She goes. O gider. She doesn't go. O gitmez. Bakın, burada da S takısı var. O gider. Burada S takısı düşmüş. Sadece go. She doesn't go. O gitmez. They come. Onlar gelir. They don't come. Onlar gelmez. We make. Biz yaparız. We don't make. Biz yapmayız. I cook. Ben pişiririm. I don't cook. Ben pişirmem. You read. Sen okursun. You don't read. Sen okumazsın. He writes. O yazar. He doesn't write. O yazmaz. She plays. O oynar. She doesn't play. O oynamaz. They swim. Onlar yüzer. They don't swim. Onlar yüzmez. We take. Biz alırız. We don't take. Biz almayız. I remember. Ben hatırlarım. I don't remember. Ben hatırlamam. You learn. Sen öğrenirsin. You don't learn. Sen öğrenmezsin. He wants. O ister. He doesn't want. O istemez. She sees. O görür. She doesn't see. O görmez. They say. Onlar der. They don't say. Onlar demez. We pay. Biz öderiz. We don't pay. Biz ödemeyiz. Arkadaşlar, I, you, they, we. Bunların arkasına olumsuz cümleye çevirmek istiyorsak don't ekini getireceğiz arkadaşlar. He ve she öznesinin arkasına ise doesn't. Arkadaşlar, doesn't ekini getirerek olumsuz cümle kuracağız. Örneklerimizde görmüş oldunuz. Yani bu şekilde cümleyi bu şekilde tabi çalışmanız lazım. Ee, daha çok örnekler yapmanız lazım. Fiiller mesela günlük hayatta kullandığımız fiillere daha çok çalışıp pratik yapmanız lazım arkadaşlar.